Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, övgü, saygı, tazim, yüceltmek alemlerin Rabbi olan Allah içindir. O Allah ki esirgeyen ve bağışlayandır. Ceza ve mükafat gününün, sorgulama gününün tek sahibi Allah'tır. Biz yalnız ve yalnız Allah'a ibadet eder ve yalnız ondan yardım dileriz. Ya Rab, bizleri dosdoğru yoluna ulaştır. Kendilerine nimetler verdiğin peygamberlerin yoluna ulaştır. Gazaba uğramışların ve sapıtmışların yollarından bizleri muhafaza eyle. Bizleri varlıklar içerisinde eşrefi mahlukat olarak yaratan Rabbimize hamdolsun. Bizleri İslam'la, Kur'an ile şereflendiren Rabbimize hamdolsun. Bizleri alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet kılan Rabbimize hamdolsun. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizlere bereketli eyle ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o Ramazan ayının gölgesi üzerimize düştü değerli kardeşlerim. Ramazan ayı kış mevsiminde geldi. O buz dağlarını eritti. Ramazan ayı Ağustos sıcağında geldi. O Ağustos'un sıcağını serinletti. Ramazan ayı sonbaharda geldi. O yaprakların dökümüyle bizlere ahireti hatırlattı. Ramazan ayı ilkbaharda geldi ve o çiçeklerin açması, ağaçların yeşermesi ile bize tekrar dirilişi hatırlattı. Bu Ramazan da bize Nisan yağmurlarıyla İlkbaharda geldi. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, içerisinde bulunduğumuz bu süreçte dünya salgın ile uğraşırken, koronavirüsle mücadele ederken Ramazan-ı Şerif, belki Ramazan sokakları kurulmayacak. Camilerimizde, teravih namazlarında bir arada buluşamayacağız. Çocukların sesleri o caminin kubbesine ulaşmayacak. O beli bükük, eli öpülesi yaşlılarımız o ön saflarda göremeyeceğiz. Ama bunlarla birlikte bizler Ramazan bize geldi. Ramazan gönül evimizi onarmaya geldi. Ramazan o evlerimizi tekrar adeta imar etmeye geldi. Bunun için bizler Ramazan'ı buruk bir şekilde değil, hüzünlü bir şekilde değil, o gelişini, o müjdesini, o rahmetini, bereketini evimizde, gönlümüzde hissederek neşe ile, sevinçle karşılamalıyız ve onun bereketinden istifade etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, nasıl ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'le birlikte ve iz yerfa İbrahimul kavaide minel beyt ve İsmail Rabbena tekabbel minna. Onlar Kabe'yi inşa ederken İbrahim ve İsmail, Ya Rab bunu bizden kabul eyle dedikleri gibi bizler de şu an evlerimize çekildiğimiz zaman diliminde nazargâh-ı ilahi olan evlerimizi, gönül evlerimizi imar edeceğiz. Bu Ramazan'ın bereketinde, rahmetinde inşallah. Bunun için değerli kardeşlerim, bu Ramazan'ın bereketi ve rahmeti o Kur'an'da haram aylardan söz edilir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları. Bunlar hürmet gösterilmesi gereken aylardır. Peki Ramazan'ı Ramazan kılan nedir? Şerefül mekan bil mekin. Bir yerin şerefi orada bulunandan kaynaklanır. Ramazan'ı değerli kılan İnsanlık için hidayet rehberi olan Şehr Ramazan ünzile fihil Kur'an, o Ramazan ayı ki kendisinde Kur'an'ın indirildiği aydır. Hüden linnâs, insanlar için hidayet rehberi. Ve beyinatin minel huda vel furkan. Hak batılı birbirinden ayıran, doğru yolu açıklamalarının bulunduğu işte o Kur'an Ramazan ayında indirilmiştir. Bunun için bu Ramazan'ı değerli kılan, 11 ayın sultanı kılan değerli kardeşlerim, Kur'an'ın bu ayda inmiş olması. Kur'an insana inmiştir. Kur'an gönülleri, zihinleri onarmaya inmiştir. Bunun için şu an belki aynen alemlere rahmet Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Cebel-i Nur'da tek başına dünyayı tefekkür ettiği gibi evlere çekildiğimiz, hayata tekrar farklı bir noktadan baktığımız şu zaman diliminde tefekkürümüzü artırarak o vahyin aydınlığında inanç, ibadet, ahlak, gündelik hayatımızı tekrar gözden geçireceğiz. Bu gözden geçirmelerle bizler hayatın akışında nasıl ki ana rahminde 9 ay 10 gün çocuk orada beslenip dünya denilen bir mekana tekrar bir hayata başlıyor ise, nasıl ki çocuklarımız o beşikte ananın rahmet elinde sallanarak büyüyüp o yeşeriyor ise, bizler şu an evlerimizde o Ramazan mektebinde Ramazan'ın rahmetiyle inşallah tekrar bereketlenerek, o rahmetten istifade ederek bedenimizi, vücudumuzu ve ruhumuzu dezenfekte ederek bu ayı değerlendireceğiz inşallah. Bu ayın Bir diğer güzelliği hiç şüphesiz ki oruç ayı olmasıdır. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey müminler, inananlar, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz, takvaya erersiniz. Bu oruç ibadetiyle değerli kardeşlerim, yemeden, içmeden kendimizi tuttuğumuz gibi bu Ramazan, her Ramazan'da yaptığımız diğer bazı tutum ve davranışlardan da kendimizi tutmak durumunda kalacağız. İşte evlerimizde olacağız. Kendimizi dışarıya çıkmaktan tutacağız. Ve uzmanların sürekli uyardığı şu elimiz, sahip olduğumuz şu el, ağzınıza getirmeyin, burnunuza getirmeyin, gözünüze sürmeyin derken de bunlarla da oruç tutarken tefekkür edip bu tutmanın dilimizin, gönlümüzün, gözümüzün, bütün azalarımızı haramlardan koruyup tutmuş olacağız. Ve bu şekilde men lem yeda' kavle zur vel amele bihi feleyse lillahi hacetun en yeda' da'amehu ve şerabeh Aleyhissalatu vesselam Efendimizin buyurduğu gibi kim yeme içmesine bıraktığı halde yalanla iş yapmaya devam ederse Allah'ın onun yemesini içmesini bırakmasına değer, kıymet verilmez buyruluyor. İşte bu oruç mektebinde bizler hayatımızı tekrar gözden geçireceğiz ve bu oruçla birlikte bugünümüzün, yarınımızın, ahiretimizin bir tefekkürünü inşallah yapmış olacağız değerli kardeşlerim. İşte bu Ramazan ayı bizler için yine bereketiyle, rahmetiyle, arınmasıyla geldi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu konuyla ilgili birçok hadisi şerifleri var. Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zembi. Kim inanarak, sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutar ise geçmiş günahları bağışlanır buyrulur. Bunun için bizler Bu rahmet ikliminden olabildiğince istifade etmenin, bir evde ailemizle birlikte olmanın o güzellikleriyle gönül evimizi onaracağız değerli kardeşlerim. Gönül ihramını kuşan, her daim Rabbine dayan diyerek hayatımızı bu Ramazan mektebinde bir aylık gözden geçireceğiz. Geçmiş günahlarımızın tövbesini yaparak hayatı şu atmosferde tekrar bir gözden geçirip iman, ibadet, ahlak ile gönüllerimizi tezyin edeceğiz. Küfür, <coughs> şirk, cehalet gibi hastalıklardan, durumlardan da kendimizi temizlemiş olacağız inşallah. Bu Ramazan ayı, Ramazan bereketi bizler için hayırlara vesile olsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Gönül evimizi onarmayı Rabbim her birimize nasip ve müyesser eylesin. Ve ülkemizde ve dünyada bulunan bu salgın hastalıktan, koronavirüsten Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ölenlere Rabbim rahmet eylesin. Bu konuda çalışan, çaba harcayanlara Rabbim güç, kuvvet, kudret versin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun değerli kardeşlerim.